Elif, nereden geliyorsun?
Adana'dayım. Adana'dayım.
Adana'dan geliyorsun. Ne yiyeceksiniz bugün?
Ben kebap yedim.
Yedin. Afiyet olsun.
Evet, yedim. Teşekkür ederim.
Az mı yersin, çok yiyen misin?
Gözüm hep açtır.
Hep aç.
Evet.
Ama kilo almayanlardansın sanki.
Evet, almayanlardan.
Böyle arkadaşlarına kilo aldı mı kıskanıyorlar mı? Ya sen yiyorsun biz kilo alıyoruz diyorlar mı?
Yok.
Demiyorlar. İyi arkadaşlarım var o zaman.
Yok.
Festival nasıl?
Evet, çok iyiler.
Nereye gitti arkadaşlarım?
<laughs>
Arkadaşları kaçıyor, çok iyiler.
Açıyor.
Nasıl buldun festivali?
Çok güzel, her zamanki gibi yani.
Her zaman güzel değil mi festival?
Evet, her zaman çok güzel ve sosyal bir festival oluyor. Çok güzel yani.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Hangi kanal bu arada?
Coşkun Cansız.
Tamam, teşekkür ederim.
İyi günler. Tabii ki konuşabilirsiniz. Şöyle ortaya gireyim ben.
Merhabalar. Gel yine sen. <laughs> Merhabalar.
Merhaba. Nereden geldiniz?
Adana'da yaşıyoruz biz, İncirlik tarafında.
Nasıl buldunuz festivali?
Festival güzel yani, çok kalabalık olması